Cem Yılmaz da yine iki bin on altıda özellikle on beş Temmuz sürecinden sonra çokça tartışılan bir isimdi.
Evet.
Ee, paylaşımları da e, garipleşmeye başladı iyice.
<chuckles>
Bakın üstsüz bir fotoğrafını paylaştı en son Cem. Ee, sosyal hadiselerdeki e, duyarsızlığıyla eleştiriliyor. Ee, o zamanlarda, o anlarda ortada yokken başka zamanlarda garip şekillerde ortaya çıkabiliyor.
Fotoğraf bu kadar mı? Biz mi kestik?
Hayır, e, evet o kadar.
Bu kadar.
E, şimdi büyük fotoğrafı da getireceğiz. Bakın üstsüz halini paylaştı son olarak. Büyütelim bir Ali. E, o ne ya Allah aşkına?
O işte arkadaki şey ya. Biz blurladık e, çıplak.
Ha, e, <laughs> öyle bir öyle bir blurlamışlar ki hiçbir şey anlaşılmıyor maşallah.
Ben new poz bekliyorum Cem'den sanat adına. New.
Cem şimdi kendisi üstsüz arkadaşlar.
İğrenç.
Şu an kendisi kendisi üstsüz
New poz. Ne olamaz mı sanat adına ya? Ha, new poz veremez mi?
Olmasa iyi olur.
Şunu veren new poz da versin mesela.
verebilir. Ha, bakın bir şey söyleyeceğim.
İyi.
Yani estetik midir değil midir onu bilemem yani.
Sağ bize, bakın fotoğraf üzerinden gidelim. Bize göre sağ tarafında, arka tarafında böyle bir çerçeveye almış arkadaşlarımız kırmızı. Tabii çırılçıplak olduğu için oradaki kadın figürü blurlamışlar, sansürlemişler. Hiçbir şey görünmüyor.
Şu bacağı var bir de baksana.
<laughs> Vur dedik öldürdüler yani.
Baksana korku filmi bacağı gibi duruyor arkada.
O, onu da büyütüp sol tarafta yine bir çerçeveye almışlar.
<chuckles>
Öyle tarif edeyim ben.
Na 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 na.
Şimdi dönüyorsun sağdan abi, biraz gidiyorsun gibi oldu bu ama yapacak bir şey yok, baksana. Oradan alıp okla bu tarafa göstermişler maşallah.
Ay.
Çok güzel.
Oh.
Evet, orada da çıplak bir kadın var göremediğimiz.
O onun <laughs> o onun evinde hep her resminde ve evinde videolarda hep var zaten.
<laughs> Normalde normalde görüyoruz. Normalde çatır çutur görünüyor.
Yani biz evet e, sans blurluyoruz ama onun e, böyle şeylere merakı var, bu tarz heykellere.
Ya bir heykel ya bir tablo e, orada.
Ve o, o bayağı heykel ya. O hep evet evet.
Heykel mi o? Evet, orada e, anladım.
Gerçekten bu ara Cem Yılmaz'ın kafasını merak ediyorum biliyor musun?
Kafası bulanık gibi.
Hayır, baş, yani neyin kafasını yaşadığını gerçekten merak ediyorum.
Kafası karışık.
Öyle bir şarkı var, hoşuma gidiyor.
Yo yo.
Neyin kafasını yaşıyorsun sen?
Gerçekten çok enteresan bir kafa yaşıyor ya. Yani ay komik değil.
Komik çocuk ama.
Ya o kafası komik. Dünya dünyanın hali ortada.
Bir,
Ne demiş altına?
Yani dünya insanlığının hali ortadayken Cem'in böyle bir kafa yaşaması gerçekten ya elin Amerikalı starları bile Türkiye'deki ve dünyadaki toplumsal sorunlar karşısında duyarlı davranırken Cem'in böylesine kendi başına, kendi kendine böyle bir gündem yaratması, kendi enteresan gündemler oluşturma çabası içerisine girmesi.
bir şey dememiş. Biraz
Kendini komik zannediyor ama hiç komik değil Ömür.
Şimdi pek komik bulmuyor musun sen ya?
Hiç komik değil yani.
Ha şey şey işi komik yaptığı şu işler komik de şu an son zamanki
Ya şu son
Böyle ya
hareketleri diyor.
şeylerini mi komik bulmuyorsun?
bu son abi baştan sonra on beş Temmuz'dan sonra onun dengesi kayboldu.
Ha.
Dengesi değişti.
Bir dönelim aşk hikayeleriyle o.
Belki de belki de şey yani bunların boyaları mı söküldü artık komik gelmiyorlar abi. Komik gel yani bu nedir yani şimdi bu ülkenin böyle bir gündemi mi var yani?
Peki bu nedir? Üstsüz halini paylaşması, çıplak kadını paylaşması e, niyedir sence? Yani Niyedir bu
Ne bileyim abi ben,
O şey, o
çıplaklık vurgusu?
ne bileyim abi işte enteresan bir kafa.
çıplak kadın e, büyük tesadüf ama zaten yaşam tarzı içerisinde, yani yaşadığı yerde o çıplak kadın var. O tesadüf yani evde e, bir,
Tesadüf mü diyorsun? Kendisi çıplakken arkada da bir çıplak figürün olması tesadüf mü sence?
daha önce de oğluyla video çektiğinde de vardı. Yani çok dikkat etmiyor. O evin bir objesi ama kendisini üstsüz çekmesi zaten tuhaf hani. E, ev mi sıcak diyor, memleket mi sıcak, donuyoruz.
Arkada da subli, hayır arkada da subliminal bir mesaj var ama.
Ne diyor mesela çıplak kadında?
İşte yani çıplaklık işte, çıplaklığın meşrulaştırılması vesaire vesaire, bunu da açabiliriz yani.
Ha böyle diyor.
Onu mu yapmaya çalışıyor? Ben onu soruyorum.
Ben öyle algılamadım ama öyle bir mesajı varsa da ben almadım. Bana öyle mesaj gelmedi. Biraz daha herhalde göster gözümüze sokması lazım. Ya da bizimkiler blurlu ya, şu anda anlayamıyorum. <laughs>
Evet, bizimki maşallah.
Ne bileyim abi.
Biraz gözlerinizi biraz kısarsanız değerli izleyenler, <laughs> birazcık böyle kısık bakarsanız çözebiliyorsunuz.
Senin o taktiğini.
Sol tarafta biz eskiden şifreli kanalları böyle çözmeye çalışırdık.
Seni Allah kahretmesin. Ben gözümü kısarak bakıyorum ya, niye kısıyorsun demişler.
Böyle.
Gözüm bozuk ayol, görmüyorum.
<laughs>
Böyle.
Bak Osmanlı döneminde, Osmanlı döneminde, Osmanlı'da edebiyat ikiye ayrılırdı Ömür. Bir saray edebiyatı, bir halk edebiyatı.
Ne halkı.
Yani yaşadığımız e, süreçler bizi öyle bir hale getirdi ki bu ayrışma, bu makas ayrışması tam manası ile zirveye ulaştı. Artık kimin saraylı olduğu, kimin halktan olduğu, kimin, yani o zihniyet o hala devam eden bir savaştır o zihniyet savaşı.
Hı.
Bugün de işte e, halktan uzak, tam bir saraylı zihniyetiyle dünyayı toz pembe gösteren.
Gittikçe de uzaklaşıyor gibi değil mi?
Ya uzaklaştı abi, ben sana söyleyeyim yani. E,
Evet.
Keşke böyle olmasaydı.
ya ben halk halk bunlara duyarsız kalmıyor artık, biliyor musun? Halkın da gözü açıldı Bircan.
Zaten kalmay kalmadığı gişelerden belli değil mi? Bak Şahan'a ne kadar halkla iç içeyken.
Bak bunların hiçbiri filmi iş yapamadı mesela. İki tane filmi var.
Tamam.
İki tane film yaptı bu Cem bu sene.
Neyi? Daha çok... Ha, bu sene mi?
Bu sene şey var işte.
Bu sene
Evet doğru söylüyor. Bir iftarlık gazoz var.
belki de üç.
Bir de e, Ali Baba var.
Peki şeyde oynamadı mı bu? Yine böyle Çanakkale Manakkale'yi anlatan bir filmde Yılmaz Erdoğan'la.
O geçen yıldı.
O Russell Crowe'un filmini diyorsun sen.
O bu, o bu yıldı.
E tamam o da içindeydi ama. O da oynuyordu abi öyle
Ha
Ama o Russell Crowe'un
deme.
evet ama bu
filmiydi.
Bir etki
biraz.
Oyuncuydu o.
yaratır. Bak önemli değil. Etki yaratır. Herkesin bir gişesi vardır.
Evet evet.
Yılmaz Erdoğan da oynadı onu.
E tabii zaten o da öyle söyledi. Russell Crowe da öyle söyledi.
E bir gişesi. Russell Crowe şimdi geldi ulan dedi Cem Yılmaz Türkiye'de film çekiyoruz herhalde iki milyon bunun gişesi vardır dedi.
Tabii on milyon küsur takipçisi var adamın ya.
iki milyon da ben on milyon.
Russell Crowe aynen böyle söyledi. Bunun bununla yetinmeyip Türkiye'deki afişini de ona göre dekor şey yaptı yani.
Ya ama evet evet evet.
O yaptı.
Ya ben sana söyleyeyim Russell Crowe Allah'ın selamını ve bunlar dümenci diyordur. Sus. Bunlar dümenci.
Yalan oldu ya film. O film yalan oldu.
Dümenci bunlar.
Son Umut.
E tabi Russell Crowe geldi buradaki medyaya baktı.
Son Umut muydu film?
Instagram sayfası tamam dedi en az beş milyon sırf bununla yaparız dedi. iki milyon da Yılmaz Erdoğan'la yapsak. Tamam mı?
Yedi dedi.
<laughs> Ondan sonra ben de herhalde bir iki üç milyon da ben on milyon sırf Türkiye'de yaparız.
Türk
Parayı Türkiye'den indiririz daha bunun dünyası dünyası. Adam rezil rüsva oldu ya hayatının.
Türk halkı da milliyetçidir dedi.
Pişman oldu.
Yani ya adam hayatının en kötü işini yaptı biliyor musun? En büyük golünü yedi bunlardan.
<laughs> Razıl.
Bunlardan golü yedi yani.
<laughs> Razıl oldu, razıl.
Razıl.
Peki.
Bunlardan
Evet.
Peki, e, okey. Cem'in kafası karışık özetle,
Söyleyeceklerimiz bu kadar.
Ya
Bir öncekinde
onu söyleyebiliriz.
kafası ne karışık?
de zaten sessiz bir şey
Bunların kafası karışık
Ara
paylaşmıştım.
marışık değil ya.
ara da T B T yapıyor. O fotoğraflar da gelsin, kısa kısa görelim, geçelim. Ee,
Bunların kafası karışık marışık değil kardeşim.
gelsin. E, bir
Milletin kafası karışıktı, milletin kafa karışıklığını gidermiş oldular şu son süreçte bence.
bak şu masum saf e, bin dokuz yüz seksen yılındaki hali Cem'in, e, değil mi?
Her şey ortada diyorsun.
Bunu da paylaşıyor ara ara. E, çocukluğuna dair fotoğrafları.
Aa, ama aynı Kemal. Yani oğlunun aynısı burada.
Oğlu değil mi? Oğluna benziyor. Daha doğrusu oğlu ona benziyor.
Evet.
Ve bir fotoğraf daha, bu kez Can Yılmaz'la abiyle birbirimize bu kadar benziyoruz.
Çocukluğunu.
Fotokopi gibi bir esprisi var. Böyle paylaşımları da var.
T B T'lerde yapıyor.
Cem'in e,
Ama şey çok önemli. Georgia Michael'i, özellikle o Tarkan'ın paylaşmış olduğu Georgia
Ve
halk ozanımız.
Michael'i çok çok önemli ve ve emperyalizme karşı Maraş'ta halkı ayaklandırma noktasındaki o işin liderliğini yapan Sütçü İmam Rıdvan Hoca ile beraber ortak hareket etmiş olan efsane ozan ve aşık edebiyatçılarımızdan Fidel Castroni.
Fidel Cast- Castroni mi?
Büyük komutan. O da çok önemli.
Evet.
Onu ondan alın.
Peki.
B harfi de çok önemli bir.
Evet, şimdi...